sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevabı. A. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcükleri yazınız. Cevap. birinci Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak I. Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. İkinci Çukurova bölgesini Ermenilere ve Fransızlara karşı korumak için Kilikyalılar Cemiyeti kurulmuştur. Üçüncü Milli Cemiyetler, Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Dördüncü Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaları bastırmak için Hiyanetki Vataniye Kanunu çıkarılmıştır. Beşinci I. Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek için Kanal Cephesi açılmıştır. B. Aşağıdaki soruların cevabı, n boş bırakılan alana yazınız. bir. I. Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan temel neden nedir? Cevap: I. Dünya Savaşı, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte başlayan ve on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde sona eren Avrupa merkezli küresel savaştır. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasından etkili olan temel neden, ham madde ve sömürge arayışıdır. Bunun yanında savaşın ortaya çıkmasında şu nedenler de etkilidir. İngiltere ve Almanya arasındaki ekonomik rekabet. Silahlanma yarışının hızlanması. Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımının etkisi. Fransızların Alsace-Lorraine bölgesini Almanlardan geri almak istemesi. Devletler arası bloklaşma. Avusturya'nın ve Rusya'nın Balkanlar üzerindeki çıkar çatışmaları. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya ve İtalya'nın siyasi dengeleri değiştirmesi. iki. Osmanlı Devleti'nin I. Dünya Savaşı'na girme nedenleri nelerdir? Cevap: Osmanlı Devleti eski gücünü şaşasını yeniden kazanmak için hayallere sürüklenmiştir. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerde kaybettiği toprakları geri almayı hedeflemesi. Osmanlı'nın siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Alman hayranlığının çok fazla olması ve Alman himayesiyle ülkenin gelişebileceğinin düşünülmesi. Kapitülasyonlar ve dış borçlar sebebiyle İngilizlerin ve Fransızların baskılarının daha da artması. Almanya ile Osmanlı Devleti arasında iki Ağustos bin dokuz yüz kırk bir senesinde gizli bir antlaşma imzalanması.
Enver Paşa'nın Osmanlı halkını bir bayrak altında toplamak için Turan İmparatorluğu kurma fikrini barındırması. Almanya'nın I. Dünya Savaşı'ndan galip olarak çıkacağına inanılması. Yunanlıların yıllardır gerçekleştirmek istediği Megali İdea düşüncelerini tamamen yok etmek. Osmanlı Devleti'nin Almanya ile gizli bir şekilde ittifak antlaşmaları yapmış olması. Rusların, İngilizlerin ve Fransızların sömürgeleri olan Türk ve İslam ülkelerinin bağımsızlığına ve özgürlüğüne kavuşturulacağı düşüncesidir. Üçüncü İtilaf Devletleri Çanakkale Boğazı'nı niçin ele geçirmek istemişlerdir? Açıklayınız. Cevap, Birinci Dünya Savaşı tarihin en büyük ve en kanlı savaşlarından biri olmuştur. Çünkü silah endüstrisinde en son teknoloji silahların kullanılması, çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine yol açmıştır. Osmanlı Devleti'nin de savaşa girmesi düşman devletlerin gözünü İstanbul'a çevirmiştir. İtilaf devletleri, İstanbul'u ele geçirip Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak için Çanakkale Boğazı'na hücum etmiştir. Çanakkale cephesinin açılmasının ardından Boğaz üzerinde karada olan birliklerin avantaj oluşturulmasıyla zorlu bir mücadele Osmanlı Devleti'nin lehine sonuçlanmıştır. Böylece düşman Osmanlı Devleti'nin eski gücüne hala malik olduğunu görmüş ve ilk yenilgisini alarak savaştaki en büyük darbelerden birini yemiştir. Dördüncü Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere halkın tepkisi ne olmuştur? Cevap: Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından savaşın sona erdiğinin iddiası Anadolu'nun yeniden işgal edilmek istemesinin önüne geçememiştir. Bu nedenle Anadolu halkı Anadolu'da gerçekleştirilmek istenen işgallere karşı varını yoğunu ortaya koymak istemiştir. Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere karşı Anadolu halkı savaş sonrası geriye kalan insanların çoğunlukla kadın ve çocuklar olması nedeniyle onların da yardımını alarak Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturmaya başlamışlardır. Anadolu'nun hemen her yerinde oluşturulan bu birlikler işgallere karşı düzenli ordu kurulana kadar önleyici bir güç olmuştur. Milli mücadele yılları böylece başlamış ve insanlar vatanı savunmak için canla başla mücadele ederek bütün varlıklarını ortaya koymuşlardır. beşinci Amasya görüşmelerinin milli mücadele açısından önemi nedir? Cevap: Milli mücadelenin başlaması Anadolu için özellikle bir dönüm noktası olmuştur. Her ne kadar daha önce başladığı ortaya konsa da Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkıp Amasya şehrinde görüşmeler yapması da genelgenin yayınlanmasıyla en önemli dönüm noktalarından biri olmuştur.
Amasya görüşmelerinin milli mücadele açısından önemi, genelge ile bütün millete haber verilmesi, kongrelerin düzenlenme aşamasına geçilmesi, milli bir birlik ve beraberliğin oluşması, toplumda düşmana karşı milli şuur ve birliğin oluşması şeklinde etkilere neden olmasıdır. Böylece milli mücadele daha kolay ve etkin bir şekilde gerçekleştirilmiş ve en önemli zaferlerin kazanılmasında uygun bir zemin oluşturulmuştur. altıncı. I. Dünya Savaşı'nın sonuçları nelerdir? Cevap bir. Dünya Savaşı'nın sonuçları. Birinci Savaş'tan en karlı devlet İngiltere çıkmış ve Avrupa'nın en güçlü devleti olmuştur. iki. Fransa, Almanya'nın etkisinden kurtularak ikinci güçlü devlet haline gelmiştir. üç. İtalya, Avusturya'dan toprak almış ve on iki adalara hakim olmuştur. dört. Rus, Alman, Avusturya Macaristan ve Osmanlı İmparatorlukları yıkılmış, yeni milli devletler kurulmuştur. beş. Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Polonya, Macaristan, S S C B kurulan yeni devletlerdir. altıncı. Avrupa'da denge boşluğu meydana gelmiştir. yedi. Yenilen devletlerde rejim değişikliği olmuştur. sekiz. Dünya barışını sağlamak için merkezi Cenevre'de olan Milletler Cemiyeti kurulmuştur. dokuz. Sömürgeciliğin yerini manda ve himayecilik almıştır. on. Sınırlar çizilirken milliyetçilik ilkesi dikkate alınmadığından azınlıklar meselesi çıkmıştır. on bir. I. Dünya Savaşı'nı bitiren antlaşmalar. iki. Dünya Savaşı'nın zeminini hazırlamıştır. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yetmiş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.